Arkadaşlar selamlar. Öncelikle size Hazbin Hotel videosuna olan ilgiden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Genellikle pozitif olan yorumlar yeni video yapma isteğimi arttırdı ama genel olarak bir sorunla karşılaştım. Fan kitlesi. Ara sıra mantıklı yorumlarıyla öne çıkanlar olsa ve güzelce tartışsak da genel olarak Hazbin Hotel fanlarının ağzından salyalar akıtarak saldırdığını fark ettim. Ve boş yere saldırganlık yaptıkları çok yorum okudum. Biliyorum normalde es geçmek gerek, umursamamak lazım ama hadi dürüst olalım, kudurmalarını izlemek çok eğlenceli. Demek yaptığım yorumlar sırf diziyi gömmek ve izlenme kasmak için, öyle mi? Ohoho, daha hiçbir şey görmediniz. Ben bu diziye bayağı yumuşak davrandım. Çünkü ben de onu uzun yıllardır takip ettim. Gelişmesi için genel olarak yanlış yaptığı şeylere ayrı, bana uymayan, hoşuma gitmeyen şeyleri ayrı dile getirdim. Sözüm meclisten dışarı ama madem anlamakta bu kadar zorlanıyorsunuz, öyle olsun. İşte şimdi diziyi indi demeden hunharca eleştireceğim ve bunu siz yaptınız. Ben değil. Lafı çok uzatmadan işte karşınızda. Genel konseptler ve beklentilere bir bakalım. Arkadaşlar bakın, bu dizi yetişkin içerikli bir dizi. Ve işi netleştirmek için şunu söyleyeyim. Dizi cennet ve cehennem arasındaki mücadele ve insanlara ikinci bir şans verilmesi hakkında. Dizi bu konseptle açılıyor. Diziyi ayakta tutan ve iskelet sistemi olan olay Charlie'nin hayali ve bunun uğruna verdiği mücadele. Tabii ki dizi tamamen bunun üstünden ilerlesin, karakterlerin arasındaki ilişki yok sayılsın demiyorum. Onlar da asıl konsept kadar elzem. Çünkü zaten bizi diziye bağlayamazlarsa izleyemeyiz. Bizim o karakterlerle en az bir ya da iki ortak özelliğimiz olmalı ki izlerken sıkılmayalım, ilgi çekici olsun. Mesela Helluva Boss'a bir bakalım. Orada cennet ve cehennem veya oranın ne kadar acımasız kötü bir yer olduğu işleniyor ama ana konsept ne? Karakterlerimizin yaşadığı duygusal değişimler ve aralarındaki ilişki. Ya da herhangi bir Disney prenses filmine girip de ya bu prenseslerin yaşadığı aşk draması ne kadar saçma ya, krallıklar arası Game of Thrones tarzı bir şey olsa keşke diyemem değil mi? Çünkü konu bunun üstüne değil. E siz o zaman konusu böyle epik bir şey, yani cennet ve cehennem tasvirini alıp içine ancak bir Disney prenses filmi sığlığında konsept sıkıştırırsanız kusura bakmayın ama ben buna istediğim eleştiriyi de yaparım. Bir taraf aşırı çocuksuyken öbür tarafta tam zıttını yapıyorsa bu çok sağlam bir yazar ekibi gerektirir ki proje sıçmasın, başarılı olsun. Ve eğer ama Vivzi karakter yazımı üstüne uzman, senaryo yazamayabilir derseniz bir kere bu çok gerizekalıca bir savunma. Zira sen bir karakter yazarken ona bir geçmiş ve kendi içinde deneyimlediğin mini hikayeler yazabiliyorsan bunu da bu kadar sıçıp batıramazsın. İkinci olarak arkadaşlar bu ekipte on tane yazar var. on. on a**ına koyayım. Bu ekibin içinde başka indie animatörler de var. Ve sizce bu arkadaşlar işlerinde gerçekten başarısız mı?
Gelin bakalım neler yapmışlar. Dave Capdevielle yine bir başka indie animasyon dizisi Leg Daisy'de yazarlık yapmış. Gooseworx, Amazing Digital Circus'ın yaratıcısı. Ondan öncesindeki değişik animasyonlarıyla da hikaye anlatımı yapabildiğini kanıtlayan bir animatör ve yazar. Richard Steven Horvitz, genellikle seslendirme sanatçısı olsa da Shrek, İstilacı Zim, Helluva Boss, Destroy All Humans gibi çeşitli yelpazelerde görev almış biri. Ve siz bana çıkıp bunca insanın çeşitli yeteneklerini kullanıp ortaya ancak böyle bir iş çıkarabildiklerini ve bununla mutlu olmamı mı söylüyorsunuz? <laughs> Yani on yazarla böyle bir şey oluyorsa umarım üçüncü sezon için otuz kırk arası bir senarist ekibi falan tutarlar. Çünkü bu yani of, bu inanılmaz bir başarısızlık. Hani başarısızlık derken de şimdi gerizekalılar başka yere çeker diye açıklıyorum. Bu insanların yaratıcılıklarının ve yeteneklerinin çok altında bir iş. Hani anlayabildiniz mi? O, o manada söyledim. Charlie hakkında. Tamam, Charlie çocuksu ve saf biri olarak tasarlanabilir. Hatta genel olarak yapmak istedikleri şey Charlie'ye karşı sempati duymamızı sağlamak. Eğer iyi bir karakter olsaydı severdik. Çünkü örneklerini gördük. Hani Wall-E, Guardians of the Galaxy, Oyuncak Ayı Ted. Ama Charlie'yi sevmedik. Sevemedik. Neden mi? Çünkü kendisi çok yapay ve kasıntı bir karakter. Emin olun gerçek olsa ve yanında olsanız katlanılmayacak kadar sığ bir kişiliği var. Öncelikle Charlie güya en sempatik ve duygusal olması gereken karakterlerden. Ama kendisi acayip bencil, saçmalık derecesinde iyimser, aşırı derecede takıntılı ve hepsinden öte çok saygısız biri. Alın size kanıtı. İlk olarak Vaggie ile olan ilişkisi toksik. Vaggie elinden geldiğince Charlie'nin yanında durmaya çalışırken Charlie kendi hayal dünyasında yaşıyor. Ama o çok stres altında, yazık gibi salakça bir şey söylerseniz alo, selamlar kanka, cehennemdeyiz. Bırak stres olmayı, her gün hayatta kalma mücadelesiyle geçerken sırf prenses diye ona özel muamele ediliyor ve kendisini halkından soyutlamış biri. Öbür yandan Vaggie cennet tarafından sıkı bir eğitime girmiş, yıllar boyunca savaş ve katliam görmüş bir gazi. Sizce bir prensesin çocuksu şımarıklığı mı daha çok bu evrene uygun yoksa travma üstüne travma geçirmiş birinin mi? Ya da siz böyle bir durumda kime daha yakın hissedersiniz? Hayali hakkında sürekli konuşup duran, şarkılar söyleyen ama vakti gelince de oturup zırlamak dışında bir bok yapmayan birine mi? Yoksa gerçekten çalışıp çabalayarak bunu başarabilen birine mi? Mesela bir sahnede sırf kendi istediğini yaptırmak için Angel Dust ve Husk'ı o kadar zorluyor ki az kalsın ölümlerine sebep oluyordu. Güya bu prenses herkesin sevdiği, herkese empati gösterebilen çok duygusal bir karakter. Vox'a olan takıntısı da onun ne kadar tiksinç biri olduğunu söylüyor zaten. Etrafındaki herkes aman takma kafana, sen projene odaklan dese de kendisi o kadar takıntılı bir hale geliyor ki güya çok önemsediği halkını bir kenara atıp adını aklamaya çalışıyor. Ya abi Allah aşkına ya, konuştukça daha çok sinir basıyor. Sen önce oturup bir kafa patlatsana kefaret mekaniği nasıl çalışıyor diye. Elinde kanıt yokken cehennem halkına neyi kanıtlamaya çalışıyorsun sen geri zekalı andaval. Charlie'nin zeka seviyesi Hazbin Hotel başyapıttır diyenlerle aynı I Q sayısında sanırım. O da ayak numaram. kırk beş. Üstelik kendi babasını uzun yıllar görmemesine rağmen ve babasının yardımıyla, bakın özürlüler için tekrarlıyorum, babasının baştan yaptığı bir otelde konaklayan kızımız babasını otelden kovuyor. Ha, duygular ve gelişimi değil mi? Bayağı gelişmiş değil mi Charlie? İlk sezonda sünefeydi.
Ama artık gücü babasına ve kız arkadaşına yetiyor. Yani aile içi güç zehirlenmesi yaşayan bir istismarcıya dönüştü. Oo, karakter gelişimi. Ne güzel değil mi? Ne güzel ya. Harika ya. Çok iyi karakter gelişimi. Mükemmel bir duygu gösterisiydi oradaki. Ah, inanılmaz değil mi? Of, inanılmaz. Ah, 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 olamaz. Sanırım izlerken orgazm geçirdim. O kadar mükemmeldi ki çünkü. Gülmediniz mi? Ne oldu ya? Bir Hazbin Hotel gibi komedi yapayım dedim. Olmadı mı? Allah Allah. Hazbin Hotel'in espri anlayışı bunlarla dolu oysa ki. İlginçmiş. Charlie'nin ilk sezondaki tek başarısı Yamyam kasabasını ikna ederek geçici bir ordu kurması. İkinci sezonda bir başarısı bile yok. Patlayacak silahı durdurmayı bile Emily akıl ediyor. Sonuç olarak uzaktan bir bakış attığımızda Charlie daha kendi karakter gelişimini bile tamamlayamamış, hatta gerileyen bir karakterdir. Kırdığı potların çoğu başkasının çözümleriyle toparlanıyor. Bu karakteri sevebilirsiniz ama başarılı olduğunu veya sempatik olduğunu söylerseniz işte o zaman size yanaklarımla gülerim. Hangi yanaklar olduğunu siz söyleyin. Ha bir de bazı fanlar Charlie ile Vaggie'nin çift olduğunu ilk sezonda anlayamamış. My Little Pony'den farklı bir şey izlerlerse belki insanlar arasındaki ilişkilerin nasıl yürüdüğünü tahmin etmeye başlayabilirler. Yani dizi kendi içinde kaç kere kız arkadaşı olduğunu belirtmesine rağmen ikna olmanız için siktir boktan bir müzik klibi gerekiyorsa bu yaşa kadar nasıl hayatta kaldım demiştiniz? Gelelim şu homofobiklik konusuna. Arkadaşlar eğer bu videodan benim homofobik olduğum çıkarımını yaptıysanız ben homofobik değilim. Eşcinsel ilişkiler zorla dayatılmadığı sürece bununla da bir sorunum yok. Hani siz bu seviyedeki bir olaya bile homofobi diyorsanız çocukken L G B T hakkında yaptığım yorumları duysanız feleğiniz şaşardı. Ciddiyim. Üstelik Helluva Boss dizisinde en sevdiğim ilişki de Ozzy ve Asmodeus arasında yaşanandır. Dediğim gibi bazen ofansif ve sert konuşsam da ki internet üstünde bir şeyler atarken dalga geçilmesine hazırlıklı olmalısın bence. Genel olarak bir derdim yok. Furler hariç tabii. Iy, öldürün oğlum şunları. İğrençler, iğrenç. Şimdi gelelim bir de en sevdiğim yorum tarzlarından birine. Yapabiliyorsan daha iyisini sen yap. Ah, gerçekten mi? Beyefendi, çorbamda sinek var. Değiştirebilir miyiz? Sus lan, sen ne anlarsın? Aşçı mısın? Hmm, bu modern sanat da ne iş ya? Pek iyi görünmüyor. Sus lan, sen ne anlarsın? Sanatçı mısın? Abi Dying Light çok iyi oyun değil mi aga ya? Süper bir şey. Sus lan, sen ne anlarsın? Oyun yapımcısı mısın? Ya evladım, sizi çocukken beş atıp üç mü tuttular? Anneniz hamileyken sigara mı içti? Babanız sizi hortumla mı dövdü? Ki dövse böyle olmazdı. Ömür billah bu kadar aptalca ve gerzekçe bir şey duymamıştım. Yani size göre bir şeyi eleştirmek veya fikir belirtmek için illa o iş üzerinde uzmanlık derecesinde bir lisans falan mı lazım? Yani obez bir arkadaşınıza az ye demek için diyetisyen, hayatında zorlanan birine tavsiye vermek için de psikolog mu olmak lazım? Bu kadar aptalca ve temelsiz bir eleştiri duymamıştım. Siktirin gidin az kitap okuyun. Bakın Hazbin Hotel kötü bir dizi değil. Ama fan kitlesi bu platformda gördüğüm en saldırgan, en gereksiz ve sivri dilli topluluklardan biri.
Üçüncü sezon daha kötü olursa en çok ben üzülürüm. Çünkü yıllardır gelişmesini bekledim. Ama beni eleştirmek için küfür veya hakaret saçmadan önce acaba diziyi gerçekten seviyor musunuz? Yoksa sadece fikir duymaya tahammülünüz mü yok? Onu bir düşünün. Afiyet olsun. Rage bait'inizi de yediniz. Kanalı rahatlatan temizlik için teşekkürler. Yani sizin düşündüğünüzün aksine ben bu videoları rage bait atmak ya da şey yapmak için yapmıyorum. Kanalı geliştirmek için çok farklı yöntemler var. Ama ben kıyıda köşede kalan, ilgi görmeyen içerikleri yaparak, yani sevdiğim içeriği yaparak kendi başıma zaten bir mücadele içerisindeyim ve böyle toksik kitleyi asıl kitlemden ayıklamak iyi geldi. Teşekkürler. Her neyse, tekrardan teşekkürler ve esenlikle kalın.